Bir başka sözünde şeyhim şöyle buyuruyor. Bundan önceki iptila geçtiydi. Bu da geçer diye sabrediniz. Bu da geçer kardeşim. İptila ne demektir? Beladır, derttir, kederdir. Bu dünyada Allah'ın başımıza verdiği birçok dert olmuştur. Ölene kadar da olacaktır. Benim başıma dert gelmeyecek diyebilecek olan hiç kimse yoktur. Kul isen, insan isen imtihana muhatap olacaksındır. İmtihansız hiçbir şey olmaz. Geçen bir bekçi arkadaşla konuştum. Bana şöyle dedi. Hocam dedi, bekçi olmak için dedim ne yapıyorsun? Seni bir imtihana, sınava soktular mı? Dedi ki bekçi olmak için sınava girdim. Bir ay çalıştım. Bir ayda eğitim gördüm. Sınava girdim. Bana elli tane soru sordular. Peki dedim maişetin nedir? Asgari ücret dedi. Bir adam asgari ücret alabilmek için iki ay eğitim görüyor ve elli sualle imtihan ediliyor. Ne için? Dünyevi bir menfaat için. Asgari ücret. En düşük ücret demektir. Efendiler, bu kaşı gözü bize veren, bu ayağı, eli kulağı, dili dudağı bize veren ve ahirette sonsuz bir yaşamı size hazırladım diyen Allah'ımız bizi hesaba çekmeyecek mi zannediyorsunuz? Bizi sınava çekmeyecek mi? Bizim başımıza sıkıntılı durumlar vermeyecek mi zannediyorsunuz? Ayetle teyit edeyim. Allah'ımız şöyle buyurdu. Sizden öncekileri imtihan ettiğimiz gibi sizleri de imtihan etmedikçe cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? İşte kullar hayalle yaşarlar. Hiç başıma sıkıntı gelmesin. Hiç musibet istemiyorum. Güllük gülistanlık yaşayayım. Allah'ın kanununda, Allah'ın yarattığı dünya denen bu ülkede böyle bir şey yoktur. Kul isen, aklın varsa Allah senin başına imtihanlar verir. İşte Üstad Hazretleri diyor ki, madem bu imtihanlar başına gelecek, sen şöyle de, bundan önceki sıkıntı geldi geçti. Bu da geçecek. Sen isyan etme. Sen karşı gelme. Nasıl bugüne kadar gelmiş olan sıkıntılar gelip geçtiyse, bundan sonraki de aynen öncekiler gibi geçecek de. Allah'ına sığın. Ağzından çıkacak olan Allah'ı incitici ve isyana münhasır herhangi bir söz seni kafir eder. Bitirir. Bu sözü Mevlana'mızın bir sözüyle teyit edelim. Mübarek Mevlana diyor ki, sen bir halı gibisin. Tozlu, çamurlu, pisliğe bulanmış bir halı gibi. Allah'ın sana verdiği musibet ve belalar da bir sopa gibidir. Allah seni temizlemek için o sopayla sana vuruyor. Sen Allah'a şikayette bulunma. Çünkü temizliğin için bu sopalar şarttır.
İşte Mevlamız Kur'an'da kendilerine musibet vermediği kullardan bahsediyor. Unuttuğum kullar diyor onun için. Unuttuklarım. Biz o kafirlerin başlarına sıkıntı vermeyiz ki, hep nimetlerle donatırız ki ahiretteki azaplarını artıralım diye. Sen hiç onları kendine örnek alma ey Habibim. Azaplarını artıralım diye biz onlara bunu veriyoruz. Eğer Müslümansan, Allah'a iman etmişsen bu dünyada işlediğin günahların karşılığı bırak bu dünyada çıksın. Rabbine isyanda bulunma. Bundan önceki iptila geçtiydi. Bundan sonraki de geçecektir de. Ve teslim ol.